Koskoca bir şaire ne zaman bir köy türküsü duysam şairliğimden utanırım dedirtmiştir. Zira türküler umumiyetle çekilen acıların, ızdırapların, yoklukların, ayrılıkların, gurbetin acısıyla yanarak, yakılarak ortaya çıkar. Geleneksel Türk sanat musikimizde bestelemek kavramı vardır. Şarkılar bestelenir. Ama bu memleketin topraklarında hiç kimse türkü besteledim ifadesini kullanmamıştır. Türkü yakılır çünkü. Yanmanın içerisinde acı vardır. Elinizi ocakta yaktığınızda acı duyarsınız. Gönül yandığı zaman feryat eder. Feryadı da kör kütük bir feryat değildir. Feryadı koçaklamalar, güzellemeler şeklinde çıkar. Bazen yiğitliğin ifadesi olarak çıkar. Bazen baş kaldırının ifadesidir. Hoyratların, kadir kıymet bilmezlerin, baskıcıların baskılarına, zulümlerine feryat eder. Hatta sen burada değil şurada olacaksın diyene ben burada doğdum, burada büyüdüm, burada yaşayacağım der. Ferman padişahınsa dağlar bizimdir dedirtir Dadaloğlu. Türküler öyledir. Bazen de bir kahpe kurşunun yitirdiği hayatların ardından kalanlar türkü söyler. Bu akşam anlatacağım türkümüz, okuyacağım türkümüz de işte böyle bir ayrılığın neticesi. Yerimiz Nevşehir, Ürgüp, Karlı Köyü. Karlı Köyü'nde varlıklı bir ailenin Cemal isminde bir oğlu vardır. Cemal yakışıklı bir delikanlıdır, merttir. Günün birinde Şerife Hanım'la izdivaç eder. Mustafa isminde bir de yavruları doğar. Fakat daha yavrucuk, küçücük yaşlardayken Cemal'ı kahpelikle vururlar. Ürgüp'ten çıkıp giderken at üzerinde kahpelikle vururlar.
Herkes yanar bu olaya. Ama Şerife Hanım daha çok yanar. Küçük Mustafa'sı belki bilincinde bile değildir. O kadar küçüktür. Fakat işte yanan yanar. Yar yanışı başkadır. Hani ağlarsa ana ağlar, gerisi yalan ağlar derler ama bir de canan vardır. Şaire şunu dedirtir. Can isteyen dağ dağı, canan dileyen dağ dağı cane düşer mi? Can isteyen endişeyi canane düşer mi? Düştük rehi sevdaya cünunuz, bize namus lazım değil. Ey dil ki bu iş şane düşer mi? Ama canan başkadır. Canan can yarısıdır. Hatta Fuzuli'de o iş öyle birleşir ki gelip kapıyı çaldığında kim o sesi duyulur içeriden? Benim der kapıdaki ve kapı açılmaz. Gider, yanar, yanar, yanar da gelir kapıyı bir kez daha çalar. İçeriden kim o sesi geldiğinde dışarıdaki senim der. O zaman kapı açılır. Sen beni de kalmamıştır orada. Bir bütün olmuştur. Şerife Hanım da Cemal de işte öyle bir bütündür. Öyle yanar. Fakat Anadolu'da çok yaygın eğriliği doğruluğu oturup tartışmaya açık ama eşi ölünce umumiyetle hani bir mağduriyet yaşamasın düşüncesiyle mi yakınlarından belki kardeşiyle evlendirme çok yaygın Anadolu'da. Cemal'ın da yeğeni Hayrullah'la Şerife Hanım bir süre sonra evlendirilir. Şerife Hanım otuz Kasım bin dokuz yüz doksan üçte vefat etmiştir. Bu türkü çok eski bir türkü değil yani. Yakın tarih türküsü. Fakat Şerife Hanım'ın yangınlığı sadece Cemal'le bitmez ki. Aradan birkaç yıl geçer, harman zamanı at tepmesi sonucu küçük yavrusu Mustafa da ölür. Hakikaten acısı büyükmüş, imtihanı büyükmüş Şerife Hanım'ın. Sonra bir türkü yakar. Bir süre sonra Hayrullah Bey, Cemal'ın yeğeni ve Şerife Hanım'ın ikinci kocası, Ürgüplü meşhur sanatçı, Allah rahmet eylesin, Refik Başaran'a bir sitemde bulunur. Der ki, herkesin türküsünü söylediğinde bir bize türkü söylemedin. Sonra şimdi seslendireceğim çok sevilen o türküyü Refik Başaran daha okur. Türkünün sözleri şöyledir.
Şen olasın Ürgüp, dumanın gitmez. Kıratın acemi konağı tutmaz. Oğlun da çok küçük yerini tutmaz. Cemalım, cemalım, algın cemalım, alkanlar içinde kaldın cemalım. Ürgüp'ten de çıktığını görmüşler, kıratını sekisinden bilmişler. Seni öldürmeye karar vermişler. Cemalım, cemalım, algın cemalım, alkanlar içinde kaldın cemalım. Cemal'ın giydiği ketenden yelek, al kana boyanmış don ile gömlek. Sana nasip oldu ecelsiz ölmek. Cemalım, cemalım, algın cemalım, alkanlar içinde kaldın cemalım. Ürgüp'ten de çıktın, kırat kişnedi. Üzengiler ayağını boşladı, yağlı kurşun iliğine işledi. Cemalım, cemalım, algın cemalım, alkanlar içinde kaldın cemalım. Karlık ile başkadın pınar arası. Çok mu imiş cemalımın yarası? Ağlayıp geliyor garip anası. Cemalım, cemalım, algın cemalım, alkanlar içinde cemalım. Cemal'ın giydiği kadife şalvar, dükkanın kilidi cebinde parlar. Oğlum da çok küçük, beşikte ağlar. Cemalım, cemalım, algın cemalım, alkanlar içinde kaldın cemalım. Kıratın üstünde bir uzun yayla. Ne desem ağlasam kaderim böyle. Gidersen Ürgüp'e sen selam söyle. Cemalım, cemalım, algın cemalım, alkanlar içinde kaldın cemalım. Kıratın başında oturmuş ağlar, cemale dayanmaz şu karlı dağlar, üzüm vermez oldu karlıkta bağlar. Cemalım, cemalım, algın cemalım, alkanlar içinde kaldın cemalım. Giden cemal gelir mi de yerine? İçimde yaram indi derine. Cemal düştü kahvelerin şerrine. Cemalım, cemalım, algın cemalım, alkanlar içinde kaldın cemalım.